Bu diyetle kilo vermek çok kolay. Ben 17 kilo verdim. İki diyeti birlikte yapan herkes kilo verir. Bu diyet sayesinde kilo vermiş, bir haftada 7 kilo verdiren diyet. Herkese tekrar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Hepimizin ortak bir yönü var. Kısa süre içerisinde hızlı bir şekilde kilo vermek istiyoruz. Ve bunu yapan, başaran, vaat eden çok fazla piyasada diyet var. Şimdi bunlardan birkaç tanesine benim özellikle etkili olduğunu düşündüğüm birkaç tanesine birlikte bakacağız. Bunların içerisinde benim denediğim %100 sonuç aldıklarım da var. Denemeyi planladıklarım da var. Hepsinden bahsedeceğim size arkadaşlar. Gerçekten hızlı bir şekilde kilo vermek istiyorsanız yapabileceğiniz ve piyasada etkili olduğunu düşündüğüm diyetler. Hadi gelin birlikte bakalım. Lütfen videolarımı beğeniyorsanız bu arada beğen tuşuna yani like tuşuna basarsanız çok sevinirim. Tabii böyle videoların kanalımda daha sık olmasını istiyorsanız da tabii ki abone olmayı unutmayın. Oradaki zil butonuna basarak bildirimleri de aktifleştirebilirsiniz. Hadi gelin bakalım arkadaşlar bu diyetler neler. Öncelikle bu diyetlerin hiçbirini yapın ya da yapmayın demiyorum. Kesinlikle bunun altını çizerek belirtmek istiyorum. Ben diyetlerden bahsedeceğim. Size uygunsa, kafanıza yatıyorsa yaparsınız ya da yapmazsınız. Tamamen herkesin kişisel kendi tercihidir. Şimdi ilk olarak ketojenik diyetle başlamak istiyorum. Piyasada gerçekten çok çok bilinen, çok çok popüler diyetlerden bir tanesi. Yapan ve sonuç alan bir sürü kişi var ki benim çok yakından tanıdığım kişiler de var arkadaşlar ketojenik diyet yapıp başarılı bir şekilde kilo verdiğini söyleyen. Ketojenik diyet karbonhidratların baya baya neredeyse hiçe yakın tüketildiği diyet türü diyebiliriz arkadaşlar. Ketojenik diyette arkadaşlar karbonhidrat miktarı baya bir düşüyor. Yani yaklaşık günde 20 gram 25 gram kadar karbonhidrat tüketiliyor. Bunun tam tersi olarak da yağ miktarı bayağı bir arttırılıyor. Yani günde bir insanın alması gereken makroların yaklaşık %75-80'inin yağlardan geldiği bir beslenme türü. Yani ketojenik diyette normal seviyede protein tüketiyorsunuz. Çok çok düşük, hiçe yakın karbonhidrat tüketiyorsunuz. Bayağı yüksek bir seviyede de yağ tüketiyorsunuz. Tabii ki yağdan kastımız sağlıklı yağlar. Et alınıyorsa çok daha yağlı kısmından, balık alınıyorsa çok daha yağlı bir balık tercih ediliyor. Örneğin işte yağlı krem peynirler, yağlı ürünler daha sık tercih ediliyor ve tabii ki sağlıklı yağlar, kuru yemişler, tereyağı falan, zeytinyağı. Bunların hepsi ketojenik diyette tüketilebiliyor. Fakat karbonhidrat kısmı çok çok kısıtlı. Mesela tahıllı gruplar yok. İşte ekmekler, makarnalar, unla yapılan şeyler. Onun dışında baklagiller de mesela ketojenik diyette yok arkadaşlar. Birazcık aslında kısıtlamanın olduğu ve çok dikkatli yapılması gereken bir diyet türü. Ben bir ara düşünmüştüm ketojenik diyet yapmayı fakat yani hani bir tık yapabilir miyim yapamaz mıyım çok emin olamamıştım ve low carb yapmıştım ki %100 sonuç aldım. Ona da geleceğiz zaten. Ketojenik diyette karbonhidrat miktarı çok çok düşük, dediğim gibi 20-25 gramdan daha yukarı pek tüketilmiyor ve oldukça minimal tutulan bu karbonhidrat miktarı da genelde sebzelerden alınıyor. Böyle bir beslenme planı. Dediğim gibi uygulayabilen insanlar kesinlikle sonuç aldıklarını söylüyorlar. Ketojenik diyette sadece hani bu dengeyi birazcık koruyabiliyor olmak gerekiyor. Yani karbonhidrat miktarı çok düşük tutulurken yağ miktarı da çok düşük tutulursa eğer ki yani pek yapılamaz. Vücudun biliyorsunuz ki karbonhidrat Enerji kaynağı. Ketojenik diyette enerji kaynağı olarak yağlar kullanılıyor. Siz şimdi karbonhidratı keserseniz, üstüne bir de kilo alırım korkusuyla yağları da keserseniz arkadaşlar enerji kaynağı neredeyse bulamayabilirsiniz. Yani her iki enerji kaynağını da inanılmaz düşürmüş olursunuz ve bu da çok iyi bir sonuç yaratmaz sizde. Yani çok iyi bir biçimde uygulamak gerekiyor ketojenik diyeti, öyle söyleyeyim. Merak ediyordum, denemedim ama bir gün dener miyim hiç bilmiyorum. Deneyenleriniz varsa lütfen aşağı yazar mısınız? Bizi bilgilendirin. Birazdan söyleyeceğim diyetler için de geçerli bu arada bu. Eğer yaptıysanız lütfen aşağı yazın. Kilo verdiniz mi? Kaç kilo verdiniz? Nasıl yaptınız? Neler yediniz? Mutlaka yorumları hepimiz okuyor olacağız. O yüzden bekliyorum. Bir diğeri low carb. Bu benim yaptığım. Bununla ilgili çok detaylı bir videom var. Çok detaylı anlatmayacağım o yüzden sağ üst köşeye bırakayım linkini. Onu izleyebilirsiniz. Low carb nedir? Nasıl yaptım? Her şeyi çok ayrıntılı bir biçimde anlattım o videoda. Ben arkadaşlar 2 ayda 12, toplam 17 kilo vermiştim ki son zamanlarda tartılmadım ama daha da inceldim. Aynaya baktığımda fark ediyorum. O yüzden birazcık daha kilo verdiğimi düşünüyorum ama en son totalde 17 kilo vermiştim. Fakat 20 kilo falan vermiş olabilirim diye düşünüyorum. Ve bunu low carb'la yaptım arkadaşlar. Low carb'da düşük karbonhidrat adı üstünde zaten. Düşük karbonhidrat alıyorsunuz fakat ketojenik diyeti olduğu kadar aşırı düşük karbonhidrat değil. Yani günde yaklaşık 100-125 gram kadar karbonhidrat alıyorsunuz. Fakat yine biraz kısıtlı çünkü karbonhidratı nereden aldığınız da önemli. Ketojenik diyette olduğu gibi arkadaşlar low carb diyette de mesela tahıl grubu yok, baklagiller yok. Çünkü baklagiller evet güzel protein içeriyor. Yani protein kaynağı olarak tüketilebilir. Fakat baklagiller aynı zamanda yüksek karbonhidrat içeriğine de sahip olduğu için genelde ketojenik ve low carb diyetlerde kullanılmıyor, tüketilmiyor yani. Onun dışında yine günlük almanız gereken makroların yani %30 ya da 35 kadarını proteinden alıyorsunuz, gerisini de yağdan alıyorsunuz. Ben hala low carb besleniyorum diyebilirim. Fakat ilk kilo vermeye başladığım dönemdeki kadar katı yapmıyorum. Yine günde 120-125 gramı geçmeyecek şekilde karbonhidrat tüketiyorum. Fakat baklagil yediğim de oluyor. Tahıl grubundan yediğim de oluyor. Kendimi çok kısıtlamıyorum. Çünkü vermem gereken kiloyu verdim. İstediğim sonuca ulaştım. O yüzden kendimi inanılmaz kısıtlamıyorum. Fakat kendimi kısıtladığım, daha doğrusu tam olarak low carbon kurallarına uyduğum dönemde arkadaşlar hızlı bir biçimde kilo vermiştim. Gerçekten ben bile inanamamıştım bu kadar hızlı kilo verdiğime ama işe yarıyor. Yani low carb diyetini ben yaptım ve ben kesinlikle işe yaradığını söylüyorum. Bir diğer çok popüler ve işe yarayan diyetlerimizden bir tanesi low carb'tı. Bir diğeri paleo diyeti. Çok duymuşsunuzdur muhakkak eğer böyle diyetlere bakıyorsunuz. Kendisi çok popüler diyetlerden bir tanesi. Avcı toplayıcı atalarımızın yediklerine benzer bir şekilde tasarlanmış diyet planı diyebiliriz aslında. Diyet türü diyebiliriz paleo diyeti için. Aslında dünyanın farklı yerlerindeki insan atalarının tam olarak ne yediği pek de bilinmiyor. Fakat en azından ne yemedikleri, yani mesela işlenmiş gıda yemedikleri biliniyor. O yüzden paleo diyetinde mesela arkadaşlar işlenmiş gıda yok. Aslına bakarsanız işlenmiş gıda hiçbirinde yok. Yani low carb'da da yok, ketojenik diyette de yok, Diğer sayacağım diyetlerde de yok. Çünkü işlenmiş gıda her zaman söylüyoruz. Size kilo aldıracak ilk şeylerin başında geliyor yani işlenmiş gıda tüketimi. O yüzden sağlıklı beslenmek isteyen ya da kilo vermeye çalışan kişiler zaten işlenmiş gıdayı hayatından çıkarmalı. O yüzden paleo diyette de işlenmiş gıda yok. Fakat paleo diyette birazcık daha hayvansal proteinlerin yoğun olarak kullanıldığı, tüketildiği bir diyet. Aslına bakarsanız miktarlar, oranlar birazcık daha low carb'a benziyor. Çünkü karbonhidrat olarak yine düşük karbonhidratlı bir diyet diyebiliriz paleo diyet içinde. Makroların arkadaşlar yaklaşık %20'si karbonhidrattan, %30'u proteinden, %50 kadarı da yaklaşık bu arada söylüyorum, yağdan geliyor, sağlıklı yağlardan. O yüzden low carb diyetle gerçekten paleo diyet birbirine çok benziyor. Mesela her ikisinde de işlenmiş gıda yok. Rafine şeker yok. Tahıl yok. Baklagil yok. Bunun yerine sebzeler var, meyveler var, işte hayvansal proteinler, etler var, balık var, yumurta var gibi gibi. Yapan ve sonuç alan çok fazla kişi var paleo diyetle de. Bilmiyorum, merak ediyorum gerçekten yapanlarınız ve sonuç alanlarınız var mı? Ben low carb yapıp sonuç aldığım için ve paleo diyette low carb'la birbirine gerçekten çok benzediği için yani sonuç alınabilir diye düşünüyorum. Burada önemli olan gerçekten arkadaşlar almanız gereken makroları almanız. Yani hangi diyeti yapıyor olursanız olun. Almanız gereken günlük bir kalori miktarı var. Kilo almak için de kilo vermek için de. Kalori hesaplama videom var. Onu izleyebilirsiniz arkadaşlar. Kilo almak için, vermek için ya da kilonuzu korumak için bir günde kaç kalori almanız gerekiyor? Bundan bahsetmiştim. Hangi diyeti yaparsanız yapın arkadaşlar buna dikkat ediyor olmak gerekiyor. Yani şöyle atarak söyleyeyim. Günde diyelim sizin 1600 kalori almanız gerekiyor. Siz bu diyetlerin hangisini yaparsanız yapın, günde 700 kalori alırsanız arkadaşlar pek sağlıklı olmayacaktır. Pek de işe yaramayacaktır. Yani siz günde 1600 kalori almanız gerekiyorsa 1600 kaloriyi almalısınız. Fakat diyetten diyete değişir. Mesela 1600 kaloriyi dağıtma şekliniz farklı olur. Ketojenik diyet yapıyorsanız 1600 kalorinin çoğunluğunu yağ, orta seviye protein, çok çok düşük seviye karbonhidrat olacak şekilde dağıtırsınız. Ama gün sonunda bakarsınız ki 1600 kaloriyi almışım. Ya da low carb yaparken 1600 kaloriyi gün sonunda alıyor olmak gerekiyor. Fakat o 1600 kaloriyi açıkçası dağıttığımız makro grubu değişiyor. Yani ne kadarını karbonhidrata, ne kadarını proteine, ne kadarını yağ vereceğimiz değişiyor. Fakat değişmeyen şey, altını çizerek söylüyorum, almanız gereken kaloriler. Almanız gereken kalorileri sağlıklı bir biçimde alırsanız eğer hızlı ve sağlıklı bir biçimde kilo verebilirsiniz. Çok çok düşük kaloriler alırsanız arkadaşlar, bir günde 700 kalori alırsanız, 800 kalori alırsanız çok hızlı bir biçimde kilo verebilirsiniz. Evet. Fakat bu kalıcı mı olur? Soruyorum size. Hayır, kalıcı olmaz. Bu sürdürülebilir olur mu peki? Hayır, bu sürdürülebilir de olmaz. Yani günde 700 kaloriyi kim alabilir ki yani? <laughs> Günlük 700 kaloriyle hayatta kalabilir.
Herkesin alması gereken kalori miktarı farklıdır. Kalori videomu izlerseniz eğer benim ne demek istediğimi şu an yani çok daha iyi anlayacaksınızdır. Yaşa, cinsiyete, boya, kiloya bağlı olarak kesinlikle çok değişiyor herkesin alması gereken kalori miktarı. Fakat bunu almalıyız. Çok çok düşük kalorilerle arkadaşlar bu diyetlerin hangisini yaparsanız yapın. Çok hızlı bir biçimde kilo verirsiniz. Fakat yaptığınız o diyeti bıraktığınız an verdiğiniz kiloları alırsınız. Hatta fazlasıyla alırsınız. Bu durumu yaşayanlarınız da muhakkak olmuştur. Yani hayatınızın belli bir döneminde çok çok düşük kalorilerle beslenerek mutlaka kilo vermişsinizdir. Ama mutlaka verdiğiniz kiloları da fazlasıyla geri almışsınızdır, değil mi? İşte bu durumun yaşanmaması için metabolizmanızı yavaşlatmamanız ve almanız gereken kalorileri sağlıklı bir biçimde almanız gerekiyor. Hangi diyeti yaparsanız yapın. Bir diğeri Akdeniz diyeti. Yine ben denemedim. Deneyenlerden aşağı yorum yazmalarını bekliyorum. Çok merak ettiğim bir diyet türü aslında. Çünkü ben Akdeniz diyet tipine bağlı yemekleri çok seviyorum. Yani o tarifler çok benlik. Böyle zeytinyağlıların olduğu, baklagillerin olduğu. Ben çok seviyorum arkadaşlar zeytinyağlı yemekleri özellikle. O yüzden bir gün Akdeniz diyeti yaparsam eğer kesinlikle çok mutlu bir biçimde yaparım diye düşünüyorum. Akdeniz diyetinde arkadaşlar tam buğdaylı ürünler, mesela kepekli ürünler, bunları tüketebiliyorsunuz. Baklagilleri tüketebiliyorsunuz. Zeytinyağlı yemekler yapabiliyorsunuz. Kırmızı et çok daha sınırlı bu arada. Haftada bir falan. Onun dışında beyaz et, özellikle balıkları kullanabiliyorsunuz. Sebzeler, meyveler serbest, süt, yoğurt bunları tüketebiliyorsunuz. Aslında birazcık daha özgür bir beslenme planı diyebiliriz. Akdeniz diyeti için kalp sağlığına da oldukça iyi geldiğini söylüyorlar. Ve Akdeniz diyetiyle yine çok fazla kilo veren kişiler de var. Bu arada porsiyon kontrolüne dikkat etmek gerekiyor. Yani aslında hepsinde porsiyon kontrolüne dikkat etmek gerekiyor. Fakat kimilerinde zaten alınması gereken miktar belli ya. Mesela ketojenik diyet yapanlar 20 gram, 25 gram karbonhidratın üzerine zaten çıkamıyorlar. Yani belli bir ölçüye bağlı kalmaları gerekiyor. Akdeniz diyetinde ama hani belli bir ölçü yok ya, işte bu yüzden porsiyon kontrolüne bence birazcık daha dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Çünkü baklagiller serbest, tahıllar serbest. Yani bir nevi aslında karbonhidrat konusunda çok kısıtlamıyor Akdeniz diyeti. Fakat kişi eğer alması gereken porsiyonun çok çok üstüne yerse, hepsi için geçerli bu arada bu. Yani almamız gereken porsiyonlardan çok çok fazla porsiyon yersek zaten kilo alıyoruz. O yüzden bu diyet türünde de porsiyonu en çok kaçırarak kilo aldığımız grup birazcık daha karbonhidratlar olduğu için bir tık porsiyon kontrolüne dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum bence. Yapanlar çok daha iyi biliyorlardır. Bizi bilgilendirirseniz seviniriz. Bir diğeri detoks diyeti. Yani sıvı diyeti de diyebiliriz. Belirli günler yapılan, yani kesinlikle her gün ve çok uzun bir zaman diliminde yapılan bir diyet değil bu. Belirli günler yapılıyor. Bazı kişiler haftada bir yapıyorlar, bazı kişiler ayda bir. Bazı kişiler de sadece çok daha uzun aralıklarla, mesela 3 ayda ya da 4 ayda bir yapıyorlar. Fakat 3 gün boyunca yapıyorlar. Sabah, öğle, akşam artık sürekli sıvı beslenme diyebiliriz. Ben bunu yapmadım arkadaşlar. Hiç denemedim. Açıkçası yani yakın zamanda denemeyi de düşünmüyorum. Ama çok merak ediyorum. Çünkü yapıp Çok iyi sonuç alanlar var. Yapıp kesinlikle çok beğenen ve hayatını artık düzenli bir biçimde bunu oturtmuş olan insanlar var. Mutlaka ben görüyorum yani haftada bir kesin yapıyor ya da ayda bir kesin yapıyor. Çünkü bununla çok iyi kilo verdiğini, çok iyi vücudunu toparladığını söylüyor. 3 gün boyunca sıvı beslenirsek bu arada kilo veririz tabii ki, tartıda azalırız yani rakam olarak. Fakat verdiğimiz şey kilo olur mu? Yani yağ kaybeder miyiz? Bu birazcık soru işareti. Yani toksinlerinizden arınıyorsunuzdur, vücudunuzdan su atıyorsunuzdur. Mutlaka tartıda rakamınız değişiyordur. Fakat 3 gün sonra mesela normal beslenmeye döndüğünde tekrar bir kilo alma durumu söz konusu olabilir bu arada. Ama yine de genel kilo verme durumuna çok olumlu etki ettiğini söyleyen kişiler de var. Dediğim gibi ben denemediğim için bilmiyorum. Ben bunların içerisinde sadece low carb diyetini denedim. O yüzden deneyimlerimden ve tecrübelerimden sadece low carb üzerinden bahsedebiliyorum. Fakat bununla ilgili de olumlu yorumlar duydum. Yani yapanlar, daha doğrusu bir kere yapmaya başlayanlar hayatına bir şekilde düzenli olarak bunu koyuyorlar. Deneyenleriniz varsa aşağıya bizimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Çünkü neden olmasın, belki ben de bir gün deneyebilirim. Bir diğeri aralıklı oruç diyeti arkadaşlar. Aralıklı oruç aslında bence bir yaşam tarzı, yaşam biçimi. Bu arada aralıklı oruç sayesinde de biliyorsunuz ki 17 kiloyu aralıklı oruç sayesinde verdim. Yani elbette low carb yaparak da verdim. Fakat çok çok büyük bir kısmı da aralıklı oruca aitti. Sağ üst köşeye linkini bırakıyorum arkadaşlar. Aralıklı oruç nedir, nasıl yapılır, ben nasıl yaptım bu kadar kiloyu aralıklı oruç sayesinde nasıl verdim? Ayrıntılı bir biçimde anlattım. Hiçbir soru işaretiniz kalmayacaktır. O videomu izleyebilirsiniz. Aralıklı oruç çoğu kaynakta diyetler arasında geçiyor arkadaşlar. Ben neden diyet değil bence diyorum? Çünkü aralıklı oruç arkadaşlar size şunu yiyin ya da şunu yemeyin demiyor. Sadece size bir zaman veriyor. Yani şu saatte yiyin, şu saatte yemeyin diyor. 8 saatlik bir pencere içerisinde yiyorsunuz. Eğer 8'e 16 yapıyorsanız, bu arada çok yaygın ve popüler olanı o diye ondan bahsediyorum. 16 saat boyunca da yemiyorsunuz. Yani yediğiniz o 8 saat içerisinde ne yediğiniz size kalmış. Yani karbonhidrattan şu kadar alın, proteinden ya da yağdan bu kadar alın gibi şeyler söylemiyor. Fakat low carb'la birlikte kesinlikle aralıklı oruç yapmış biri olarak %100 etkili olduğunu söyleyebilirim. Şimdi aralıklı oruçla ilgili söylemek istediğim bir diğer şey, tam olarak bir diyet olmadığı için diğer diyetlerle birlikte yapılabilir. Hatta yapılırsa etkisi gerçekten double oluyor arkadaşlar. Ben mesela low carb yaparken aralıklı oruç yaptım. Fakat bu herkese göre mi? Hayır değil. Aslına bakarsanız hiçbir şey herkese göre değil zaten. Yani ketojenik diyet herkese göre değil. Paleo herkese göre değil. Aralıklı oruç herkese göre değil. Ya da ketojenik diyet size uygundur fakat aralıklı oruç size uygun değildir. Yani ikisini aynı anda yapamaya da bilirsiniz. Burada önemli olan şey size uygun mu değil mi sadece siz bilebilirsiniz arkadaşlar. Yani ben anlatırım ya da yazılar yazılır, siz okursunuz fakat size uygun mu değil mi bunu sizden başka gerçekten kimse bilemez. Ama eğer bunları yapmaya uygunsanız, yani bu diyetleri uygulayabiliyorsanız ve aralıklı oruç da uygulayabiliyorsanız, sağlığınız da bunun için uygunsa arkadaşlar ikisini birlikte yaptığınız zaman gerçekten Gitmeyecek bir kilo yok. Ben low carb yaparken aralıklı oruçla birlikte yaptım. Daha önceden de söylemiştim. Müthiş bir etki. Böyle bir şey olamaz yani. 8 saatlik pencere içerisinde aralıklı oruçta yiyorsunuz ya hani. İşte o 8 saatlik dilimde ben low carb uyguladım. Ketojenik diyetle birlikte uygulayan da var. Mesela 8 saatlik pencere içerisinde besleniyor fakat ketojenik besleniyor. Ama bazı kaynaklarda mesela ketojenik yapanlar aynı anda aralıklı oruç yapmasınlar deniyor. Lütfen araştırın o yüzden. Ben low carb'la birlikte aralıklı oruç yaptım ve çok çok hızlı bir şekilde kilo verdim. Aylarca, çok çok uzun zaman yani hatta sene neredeyse uğraşıp veremediğim kiloyu arkadaşlar ben low carb artı aralıklı oruç birlikte yaparak çok çok hızlı bir sürede verdim. 2 ay sonunda gerçekten aynaya baktığımda ben ben değildim yani. Müthiş değişmiştim. O yüzden yine çok popüler olan diyetler içerisinde alacağım. Çok popüler, çok çok etkili olduğuna da inandığım diyetlerden bir tanesi de aralıklı oruç diyetiydi. Bunlar gerçekten çok bilinen diyetler arkadaşlar. Çok iyi sonuç alanlar var. Dediğim gibi benim de işlerine uyguladıklarım vardı zaten. Sizin varsa aşağıya yorum yazmayı unutmayın lütfen. Siz hangi diyetleri yaptınız, hangilerinden memnun kaldınız ya da hangilerinden memnun kalmadınız mesela onu da yazabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen videoyu beğenmeyi, kanala da abone olmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Bir sonraki videomda da görüşürüz. Bay bay.